Fotoğraf makinesi oldu ya o. Herkes fotoğraf çekiyor, herkes video çekiyor. Artık herkes bir yönetmen ve fotoğrafçı olduğu gibi herkes potansiyel birer müzisyen. Yani şimdi bunun getirdikleri var, götürdükleri var. Bu bence iyi ihtimalle insanların müzikle ilişkisini
Değiştirecek mi?
değiştirebilir.
Hı.
Yani şöyle olabilir. Mesela şunu kastediyorum. Ben futbol çok severim. Ortaokul takımındayken büyük sahada, gerçek nizami futbol sahasında oynardık bir dönem yani. O çok büyük bir yer. Yani öyle görüp de ya falan değil. Gerçekten büyük bir şey yani. Sonra unuttum ama. İşte halı sahalar, şunlar bunlar derken 25 yaşlarında şuydu yani, televizyonda futbolcuların bir şey yapamadığını gördüğün zaman o kadar kolay küfrediyorsun ki ya o golü ben atarım ya falan. Ya bu olur mu böyle şey, siz milyarlık eşekler falan, öyle gidiyor ya. Sonra 30'lu yaşlarla beraber tekrar bir şey oldu ve o büyük sahada oynamaya başladık tekrar. Ben artık hiçbir profesyonel futbolcuya kolay kolay hiçbir eleştiri getirmiyorum. Çünkü bak bir kere o 100 metre, 110 metre civarındaki şeyi bir kere koşsan bile yoruluyorsun. Adamlar 10-12 kilometre koşuyor 90 dakika boyunca ve bir yandan da gol atmaları, pas yapmaları falan gerek.
90 dakika boyunca koşuyor. Evet, evet, evet.
Oradaki eforun ne olduğunu, oradaki biz bir kere, hatta Melisa'nın çok güzel bir tarifi var yani, bir kere geldi sağ olsun, bir kereden çok geldi ama ilk geldiğinde bizi izlerken gördü ve hani nasıl dedim, çok güzel, yavaş dedi.
Anladın, orada anladın.
<laughs> Yani normal futbolun çok yavaşını aynı boyutta bir yerde oynayabiliyoruz.
Evet. Evet, ve sana hiç yavaş falan gelmiyordu ama değil mi?
Hiç yavaş, ben ölüyorum, koşuyorum, yetiştim falan, aman abi ne kadar koştum falan zannediyorum ben.
Tabii. Tabii. Ölüyorsun yani. Evet.
İzliyorum hakikaten böyle bir şey. Jogging gibi görünüyor. O öbür adamlara göre. Şimdi o insanlara ben artık hayatımın sonuna kadar kolay kolay şey yapmam.
Respect. <chuckles> Evet.
Respect. O işi yapanları biliyorum.
Evet.
Buna benzer bir şey umuyorum ben.
Hmm.
Herkesin müzik yapabildiği dünyadan.
Çok iyi anladım seni. İnşallah iyi, iyi herkes de benim anladığım gibi anlar.
Evet.
Yani önemli bir şey bu çünkü.
Yani ben de yaparım diyen herkesin bir kere <laughs> yapmasını önereceğimiz o kadar çok şey var ki.
Ama bu şeyde de öyle diğer sanat yani sadece futbol değil sanatlar hani anladın mı yani?
Evet, siz öyle zıplıyorsunuz falan, ne yapıyorsunuz öyle, ben de yaparım. Değil mi?
Sen de yaparsın. Herkes dans edebilir.
<laughs> Ya herkes dans...
İşte başta diyordum yani herkes dans edebilir.
Şimdi herkes dans edebilir.
Ama herkes dansçı olamaz.
Aynen, bravo. Herkes...
Herkes koreografi yapar ama koreograf olamazsın yani.
Zaten dans da et ayrıca zaten.
Ayrıca olma da zaten. <chuckles> Evet ki ne güzel yani bunları takdir eden insanlar olsun sokaklarda.
Müzik de yap. Hiç, onlarda hiçbir sorun yok. Aynen.
Yani toplum bu sanatı takdir eden insan olsun. Eğer biraz yapıyorsa zaten takdir edecek.
Ama yapmakla çok iyi. Fakat yapmakla kalma.
Senin futbol hikayen gibi.
Bir de o zaman onunla ilgili bir bilinç geliştir. O zaman tam kaymaklı ekmek kadayıfı. Yani çünkü bizim şey kültür yapayım. Ben de yapacağım.
Ben de yaparım.
Ya yap ama bir de yapanlara da bak.
Evet.
Bunlar ne yapıyor?
Evet.
Yapınca niye böyle oluyor?
Evet.
İyisi ne, kötüsü ne?
Evet.
Bunu eklediğin anda o yapma arzusu şahane bir aset yani.
Tabii motivasyon kırılmasın.
Çünkü tabii ki
Motivasyon her zaman orada olsun ve biz de motive edelim tabii ki. Ama bunu profesyonel bir hayata çevirmek için gerekli donanımın olduğundan emin olmak lazım.
ya bu şey yapmakla yapmamak arasında hani hep atıl kalmaktan bir korku var. Yani ben ona bir bağlıyorum bunu. Yani bir şey yapmayınca öleceğiz gibi oluyor. Oysa öyle değil.
Değil, bir şey olmayacak.
Yani duruyorsun.
Hı hı.
Çok güzel oluyor. Bir şey dinliyorsun, dinlemiyorsun, bir şey yapmıyorsun ama yani böyle hiçbir şey yapmadan durmanın
Evet.
mümkün olduğunu tekrar ben trafikteki arkadaşlara <laughs>